Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında şöyle bir şey yaptım. Bence gayet elverişli bir şey. Ama bir tık, sadece bir tık şunu açmamız lazım. Yani pek de bir şey değişmedi ama güzel ya. Orada kömürü görebiliyoruz. Şimdi bu bölümdeki amacım, bu bölümdeki amacıma geçmeden e, önceki bölümde ne yaptığımızı hatırlayalım. Bildiğiniz üzere bir saate yakın bir maden yapmıştım. E, Vein Miner, verimlilik beş, servet üç elmas kazma ile. Oradan aldığım madenleri buraya koymuştum ve onları ben biraz ayrıştırdım. İşte elmas burada, altın burada, demir burada, bakır burada. Burada da zümrüt, redstone, lapis, kömür ve amatist parçalarını buraya koydum. Eritebildiğim kadar erittim. Şimdi biraz daha eritmeye devam... Oo, kömür bitmiş. Eritmeye devam edeceğim diyecektim. Kömürümüz bitmiş. Şöyle on altı on altı ayırmam lazım. Bunlar burada hızlı hızlı erisin. Ben zaten çoğunu erittim sayılır. Oo, doldu. Doldu hocam, doldu. Şunları da bakır bloğuna çevireyim hemen. Tamam, bundan sonra aldıklarımızı sadece bakır bloğuna çevirebiliriz. Ee, sadece iki tane ihtiyacım vardı ama sen hepsini verdin bana. sekiz, bir tane yok mu lan? Allah kahretsin, iki tane ihtiyacım vardı sadece. Sırf şu Allah simetri hastalığım yüzünden. <laughs> Bu simetri de sayılmaz da. Oo, yanlış yaptık. yedi. iki tane ihtiyacım var. Adamsın. Böyle tamam. Bundan sonra aldığım hepsini bloğa çeviririm artık, bakır bloğuna. En son bunu yapmıştık. E, maden yapmıştık dediğim gibi. Şimdi bu bölümdeki amacım da bir köy inşa etmek. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz köy inşa edeceğim. Minecraft'ta olan bir köy inşa edeceğim. Ee, birkaç bölüm önce Servet üç, Verimlilik beş, Vein Miner büyüsü çıkartmak için uzakta bir köye gitmiştik. Uzakta değil, hemen şu tepenin arkasında bir yerde. Köy demeye bir inşaat ister. Hani üç tane ev var sadece. iki tane de köylü vardı. O iki tane köylüden alabildiğimi almıştım. O köyü kullanmayacağım. Hani kullanabilirim. Or- orada orayı kullanabilirim ama hani pek sevmedim. İşte yapısı güzel değil, yeri güzel değil. üç tane bina var zaten. Ben de dedim neden kendime köy yapmıyorum.
Ee, bu bölümde köy yapmamın nedeni ise hani diğer bölümlerde bizim köylülere ihtiyacımız olacak fazlasıyla. O yüzden hani ilk bölümlerde aradan çıkartmak istiyorum köylü olaylarını. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Ee, yerini tam karar vermedim. Ama şuralar olabilir. Buraları biraz düz, düzlersem güzel olabileceğini düşünüyorum. Birkaç tane planım var. Şimdi yalnız oraya gideceğim gitmesine ama benim almam gereken büyüler var. Yine var. Şimdi verimlilik, elmas baltaya verimlilik alacağız. Ve elmas küreye iki, iki tane verimlilik cepte. İki tane verimlilik alacağız. Üç tane kırılmazlık alacağız. Üç tane de onarım alacağız. Kırılmazlık almamın nedeni de hani bakın kırıldı neredeyse. Çok hızlı kırılıyorlar. Bu yüzden onarım da alıp bunları tamir edeceğim. Yani üç kırılmazlık, üç onarım, iki verimlilik büyüsüne ihtiyacımız var şu an. Yanıma biraz kürsü alayım. Bir üç tane yapabilirsem eğer. on üç tane derimiz var. Biraz daha deri çıkartırım ben. Hazırlıklarımı halledeyim. Sonra o köye gidip orada dediğim büyüleri çıkartayım.
Sonunda hallettim. İzlemişsinizdir zaten replay modundan. Bayağı takıldım buralarda ışınlar sayesinde. Her neyse sonuca geçelim. üç tane onarım, üç tane kırılmazlık üç, iki tane de verimlilik beş aldım. Ve şimdi eve gidiyorum. Ee, videoyu çekmeye saat dört civarına başladım ve şu an saat altı buçuk, iki buçuk saattir bu köylülerle uğraşıyorum. Çoğu zamanımı buraya harcadım. O yüzden bu bölümde muhtemelen o köy işini bitiremeyeceğim. Bu ne lan? O haç gibi la. Ee, muhtemelen bu köy işini bitiremem ama sadece bir yere kadar getirebilirim. Bir dahaki videoda da tamamlarız bu yüksek ihtimal. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi eve gideceğim. Hızlıca üstümü bırakacağım ve gerekli malzemeleri toparlayacağım. Sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Siz direkt muhtemelen yapım aşamasını izlersiniz. Biraz şuralarda odun modun bir şeyler alacağım. Sonra da yapıma başlayacağız. Hadi bakalım. Aklımda çok güzel planlar var. Umarım aklımdaki kadar güzel olur gerçekte de. Umarım beğenirsiniz. Be- beğenmek demişken videomu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Sizin için iki saniye üç saniyelik bir şey ama benim için gerçekten çok önemli. Hani YouTube ona göre öne çıkarıyor ve son zamanlarda videolarım sürekli on on beş izleniyor. Sürekli takılıyor onlar da on beşlerde. Bana destek olursanız hepinize çok minnettar, minnettar, minnettar olurum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Büyüleri de basalım hemen beraber. Hepsini alayım şöyle. İlk önce kazmadan başlamak istiyorum. Ee, onarım. Kır... Oha. on sekiz level birden aldı. Servet üç, verimlilik beş, kırılmazlık üç, onarım ve miner. Bu tamamlandı zaten. Ee, onarım ilk önce şey yapmak istiyorum ikisine de. Çünkü şunun zaten neredeyse canı bitti. Güzel, tamam. Umarım buna da yeter. Tamı tamına yetti levelimiz. Çok iyi. Kırılmazlık üç e, tamı tamına yetti. Verimliliği basmadık ama. Verimliliği basamadık. Şimdi kazmamızın canını ilk önce birazcık dolduralım. Kazmadan çok baltanın canını doldurmak istiyorum. Çünkü biraz odun modun bir şeyler kıracağız. O yüzden lazım olabilir. Bana biraz X P lazım şimdi. Ee, X P lazım lazım olmasın ama nereden bulacağız X P? Al sen, al sen. Sen de bunu al. Sen de bunu al.
Bir X P, X P. Kaç tane X P lazım? Uf, sekiz buna. <clears throat> Muhtemelen buna da sekiz isteyecek. Evet. sekiz de buna. on altı level lazım bize şu an. O zaman verimlilik büyüleri şimdilik kalsın. Levelimiz yetmediği için basamıyoruz. otuz sekiz tane de demir blok maşallah. Ve yine doldu burası. O zaman şöyle yapalım. Tamam. altmış dört artı yirmi sekiz tane bakır bloğu oldu. Ay maşallah. Ve miner'ı da at şöyle. Şunu da şuraya koy. Kırılmaz güç olduğu için hemen kırılmazlar artık. Ee, sekiz level lazım. O yüzden kazmalara falan gelmesin, bana gelsin direkt level. Şurada pişirmem gereken et varsa onları da pişireyim. Level gelmiş olur hem. Buyur. Tamam. otuz beş tane oldu bakır bloğumuz. Birazcık X P lazım dediğim gibi. O yüzden şunları birazını keseceğim. Mecburen. Ama bunu da kesersem bu onarılır. O yüzden bana bir üç tane demir verir misin? Geçici bir şey yapmam lazım. Balta yapmam lazım şimdilik. Tamam. X P lazım. X P hocam. Kusuruma bakmayın. Bir tur çiftleştireyim ben hepsini. Sonra bunları da keseyim. Umarım X P tamamlarız. Yani on altı level geleceğini zannetmiyorum bunlardan. Ama bakalım. Çiftleştireceğiz. Belki oradan biraz tamamlarız. Bir tane yani sadece balta, gerçi balta hızlı kırıyor ya. Küreye bassak yeterli. Çünkü şuraları düzleme olayı var. Sadece küreye bassam yeterli olur. Hemen çiftleştireyim ben şunları. sekiz level olduk. Ee, sadece çiftleştirerek. Hani sekiz level mesela on, on tane çiftleştirip sekiz level oluyorsak şimdi on altı levele kadar on altı tane çiftleştirip on altı level oluyoruz. O yüzden yani on altı level olmak için sekiz level olmanın iki katı kadar X P almamız gerekiyor. O yüzden hiç on altı level için o kadar beklemeyeceğim. Direkt basacağım. Ee, küreye basalım. Tamamdır. Şimdi bunları biraz katletme işine geçeceğiz maalesef. Evet, yedi level olduk. Burada biraz da et pişirelim. Bu etleri pişirince bir level daha alırız muhtemelen diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Sadece yavrular ve birer tane anneleri kaldı. O da kıyamadığından dolayı. Ne yapıyorsun lan buralarda? Hadi oğlum. Beni sekiz level yap. Ee, sanırım olacak ya. Olur değil mi? <laughs> İnşallah. Hadi bakalım. Çok az bir şey kaldı hadi. Ucu ucuna ya. Vallahi ucu ucuna şey yapıyoruz. İş yapıyoruz. Hadi çok az. Hadi bak. Lütfen. Allah X P vermedi. Heh, hadi hadi. Yes, işte bu. O sen değil, sen ve sen. Güzel. Evet, şimdi kollarımı sıvadım ve başlıyorum. Bakalım hayırlısı kaç saatte bitireceğiz. O ne öyle o?
Ve karşınızda köyümüzün belediye binası ve meydan ağacı. Sonunda bitirebildim. Çok şükür. Hemen içine gezelim belediye binamızın. İçine birkaç tane köylü koyarız. Buraya şöyle varil attım. Sandık attım. Daha birkaç tane daha bir şey ekleyeceğim. Şu anlık iç dizaynına çok bir şey yapamadım. Buraya şu boşluğa kürsü eklemeyi düşünüyorum. Burası balkon gibi bir yer. O ne lan? Nereden ses geliyor ama neyse. Burası da kulemiz. Kuleye çıkıyoruz böyle. Muhtemelen bir daha <laughs> çıkmayız. Yapımına baya baya bir zaman harcadım. Gerçekten baya zaman harcadım. Onlar nerede ya? Akşam da oluyor. Onlar nerede acaba? Kesin şu duvarların içindeler. Neyse. Gerçekten yapımına çok zaman harcadım. Şu ikisinin. Sadece bunların ikisinde değil. Malzemelerini toplamak vesaire çok vaktimi aldı. Şu meydan ağacının etrafına bank falan vesaire bir şeyler yapmak istedim. İstiyorum yani. Bir dahaki bölümlerde hallederim.
Hani on iki on üç saattir uğraşıyorum. Muhtemelen editidir, odudur, o sudur, bu sudur. Ee, bir yarım saat, bir saatimi alır. on üç on dört saat beni bu video uğraştıracak yani. Emeğimin karşılığı olarak sizden sadece iki isteğim var. Birincisi abone olmanız, diğeri videomu beğenmeniz. Çok zor şeyler değil. beş saniyenizi bile almaz neredeyse. Buraya bir tane de eşek ayırdım. Bu eşeği ileride değerlendireceğiz. Güzel gözüküyor ya. Daha etrafına birkaç tane daha yapı gelince daha da güzel gözükür. Burayı kazarken çıkan eşyaları da göstereyim size. Daha fazla kırık taş çıkmıştı ama ben, e, birazını pişirdim. Toprak bu şekilde. Daha fazla toprak vardı ama kullandım birazını. Evet, dediğim gibi emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. İsteklerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.